Arkadaşlar, ben Mustafa Kasa, matematik öğretmeniyim. Bugün bölünebilme kuralları üzerinde duracağız. OBEBOKEK ve gerçek yaşamda kullanılan problemlerin çözümünde nasıl işlem yaptığımızı görmeye çalışacağız. Şimdi bölünebilme kuralından önce bölmenin ne olduğu üzerinde duralım. İşte burada A sayısı bölünen, B sayısı bölen, C sayısı bölüm, K sayısına da biz kalan adı veriyoruz. Bölmenin sağlaması bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandır. Bu kalan sayısı bölenden ne olmak zorundadır? Küçük olmak zorundadır. Sıfıra olabilir ya da bölenden küçük olmak zorundadır. O zaman kalan burada sıfır olduğu zaman tam bölünmeden söz edebiliriz. Eğer K sayısı C'den de küçükse bölenle bölümün yerlerini ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. Yani buradaki bilmemiz gereken önemli kural birincisi budur. Bölme düzenini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada örneğe bakacak olursak bir A doğal sayısı 12 ile bölümünden elde edilen bölüm 8 kalan 1 ise bu da sayıyı bul diyor. O zaman yapacağın tek şey buradaki soruya göre A bölünen sayı bölüm bölen 12 bölüm 8 kalan 5. O zaman bölen çarpı bölüm artı kalan. O zaman 16, 12 ile 8'i çarpıyorum. 5 ekleme yaparsam sayıyı 101 olarak bulacağız demektir. Yani burada bölme düzenini bir bilirsek sorun yaşamayız arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuradaki A ve B birer doğal sayı. A'nın alacağı en büyük ve en küçüğü sorduysa, en küçüğü soruyorsa burada tam bölünmeden bahsedeceğiz. Bunu 0 alacağım. En büyük soruyorsa burayı 13'ten küçük 12 alacağım. Çünkü o sayıdan küçük olmasını istiyor. O zaman bir 0'a göre çözeceğim. Bir de 12'ye göre çözeceğim. 0'a göre çözersem 91 çıkacak. 12'ye göre çözersem 103 olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun ikisinin toplamını istemiş bizden. 91 ile 103'ü toplayacağız demek. Bu aradaki 91 ve 103 arasındaki her sayı olabilir A sayısı, A sayımız. Evet, şimdi de bölünebilme kuralları dediğimiz olay. Önce 2 ile başlayacağız. 2'ye bölünebilme demesi, sayı çiftse, çiftliği de birler basamağından anlıyoruz. Birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 varsa sayı ne diyoruz? 2'ye tam bölünür. Ya da birler basamağında çift varsa sayı 2'ye bölünür diyoruz. Eğer birler basamağında tek bir sayı varsa o zaman kalan 1'dir. Bir sayının 2'ye bölümünden kalan 2'den küçük olan sayıları verecektir. Yani ya 0 olacak ya 1 olacak. 0 ise tam bölünmeden bahsediyoruz demektir. Kalanın 0 olması tam bölünmeyi anlatır. Eğer kalanımız 1 ise o zaman tekse o zaman bir kalanını verecek demektir. Yani tam bölünmüyor da anlamındadır. Bu örnekte de bu doğal sayı 2 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alacağı. O zaman tam bölünecekse rakamları farklı diye de bir şeyden bahsetmemiş. O zaman çift olacağına göre bu sayı 0, 2, 4, 6, 8 her biri gelebilecek demektir. Yani buna göre bu sayıların toplamı da 20 olacak. Ha, burada da rakamları farklı dediği için o zaman rakamlar farklıya göre yorumlayacağız. 2'ye tam bölünme dediğine göre o zaman burası en büyükten bahsediyorsa 8 de olabilir, 6 da olabilir. 8 olursa rakamlar aynı olur. O zaman biz buraya 6'yı getirip yazıyoruz arkadaşlar. Şuraya 6'yı yazıyoruz. X'e y'nin en büyük değerini soruyor. O zaman bu 8 ve 9'u da yazamayacağımıza göre buraya da getirip 7'yi yazıyoruz. İşte en büyük A ile X'e y'nin en büyük alacağı değerler toplamını buluyoruz. Rakamları farklı demeseydi y yerine 8, x'in yerine 9 yazarsam o zaman da en büyük değerini bulurduk. Evet. 3'e bölünme kuralı da biz bunu kısaca şöyle söylüyoruz. Rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katı ise sayı 3'e bölünür diyoruz. Ya da sayıyı çözümleme yapıyoruz. İşte birler, onlar, yüzler basamağı. Zaten bu 100 çarpı A demek %99'a bölündüğü için 99 artı 1 şeklinde yazarız. 10, 9 artı 1 şeklinde yazdığı zaman işte o zaman rakamların toplamı bize sorunun cevabını verecektir. Uzatmadan direkt rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katıysa sayı 3'e bölünür diye söylüyoruz. 3 ile bölümden bu 13 basamaklı sayı. O zaman rakamlarını toplayacağız. Ya da şöyle bir kolay yolu da var. Her 3'ün katını atacağız. Mesela şu 9 3'ün katı atarız. 6'ları atarım. 3'ün katıdır. Şu 2'leri 6 yapar atarım. Şu 3'ü atarım. Kalanları 4 var, 5 var, 9 var gitti. 6'lar gitti. Şu 9 gitti. Şurası 16 yaptı. Şu 16'dan da kalanı direkt bulabiliriz arkadaşlar. O da 1 diyebiliriz. Ya da uzatırız. Hepsini toplarız. Sayıyı 3'e böleriz. Ya da tekrar bu 61'in rakamları toplamından hareket edebiliriz. Bölme yerine toplarım 7. 7'nin 3'e bölümünden kalan 1 diyebiliriz. Ya da en bence kolay işlemlerden biri şu ikilerin toplamı 6 silerim. 3'ün katı. 3'ü silerim. 4 ile 5 9'un 3'ün katı silerim. 6 3'ün katı. 3'ün katı. 3'ün katı. Şuradaki kalan sayıların toplamı da 25 verir. 25'i de 3'e bölersem bir kalanını elde etmiş oluruz. Yani bu farklı düşünebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Onun için düşüneceğimiz işlem doğru kural olsun. Önemli olan o.
Rakamları farklı 3'e bölümün tam bölünmeden bahsediyorsa toplayacağım rakamları. 10, 17. O zaman 17 ise 3'e tam bölünebilmesi için 3'ün katı 18'e varıyor. O zaman 1 olur. 4 olur, 7 olur. Rakamları farklı dediği için 4 ile 7'yi iptal. O zaman bize sadece 1 kalıyor demektir. Evet. 4'e bölünme kuralı da son iki basamağa bakacağız arkadaşlar. Yani burada işlemin sonucunu bulmaya çalışıyor. Son iki basamak 0, 0 ya da 4'ün katıysa biz diyoruz ki o sayı 4'e tam bölünür diyor. Bak bu sayı 4'e tam bölünür. 28 son iki basamak 4'e tam bölünür. 79 4'e bölerse 76 bölünüyor. O zaman kalan 3'tür. 4'e bölümünden kalan da 4'ten küçük 0, 1, 2, 3'tür. Eğer 0 varsa kalan tam bölünme var. Ya da 1 kalan olabilir, 2 kalan olabilir, 3 kalan olabilir. Daha büyük kalan olmaz. Bu sayının 4 basamak 4 ile bölünebildiğine göre B'nin alabileceği değerler. O zaman şurası 4'ün katı olacak. Yani 4'ün şu iki basamak 4'ün katı olması için 0 olabilir, 4 olabilir, 8 olabilir. O zaman toplam bize 12'yi verecek demektir. Son iki basamağı 4'ün katı yapmamız yetiyor. Burada da rakamları farklı dediği için 4'e bölünmesi istenmiş. Burası 6 ise bu 1 olur, 3 olur. Hep 1, 2 gidersek buradakini anlarız. 5 olur, 7 olur, 9 olur. Rakamları farklı dediği için 5 ile 7'yi sil. 1, 3, 9'un toplamı bize verecek demektir. Şimdi de 5'e bölünebilme kuralı. 5'e bölünme en kolaylardan biridir. Birler basamağında 0 ya da 5 varsa sayı 5'e bölünür diye söyleyebiliyoruz. Mesela 34.561'de 1 var birler basamağında olan kalan 1'dir. Ama 92.387'de 7 var, kalan 7 demeyeceğiz. O 7'yi 5'e bölerek kalanını tespit edeceğiz. Evet. Bu soruya bakacak olursak sayısı 5'e bölümden kalan 2 ise o zaman tam bölünme deseydi bu 0 ile 5 olacaktı. O zaman o 0 ve 5'e 2 ekleyerek düşüneceğiz. O zaman 2 olur. İlkini bulduysan ikincisi de 5 ekle 7 olur. O zaman toplamları bize 9'u verecek demektir arkadaşlar. Sayı hem 3'e hem 5'e bölünebildiğine göre diyor. O zaman birler basamağına önce bir 0 getireceğim. 5'e bölünmeyi sağlayacağım. Sonra bir de 5 getireceğim. Önce 0'ı getirdim. A'nın alacağı değerleri bulalım. 15 yapıyor 0. O zaman 0 olabilir. 3 olabilir. 6 olabilir. 9 olabilir. Tamam.
8'de 7'nin toplamı 15, 3'ün o zaman 0, 3, 6, 9. Şimdi bir de aynı soruda 7A 8, 5'i getireceğim. Şimdi rakamlarını toplayacağım. 13, 20, o zaman A sayısı 1 olur, 4 olur, 3 ekleyerek 7 olur. Bu sayıların toplamı A'nın alacağı değerler toplamı. Toplarsak bunları 18, 22, 29, 30 olarak karşımıza demektir. Evet. 8'e bölünme. 6'ya atlıyoruz. 6 asal sayılar çarpanlarına ayırarak düşüneceğimiz bir kuraldır. Onları biraz sonra bahsedeceğiz. 8'de bakın 2'de birler basamağına baktık. 4'te son 2 basamağa baktık. 8'de de son 3 basamağa bakarak karar vereceğiz. Son 3 basamağı 8'in katıysa sayı 8'e bölünür diyoruz. Örnek 2480, 480'e bakıyorum. 8'in katı tamam. Geldik buraya. Bu sayıya bak. 8'e bölümünden kalan 582'yi 8'e böleceğim. 58'de 7 kere var. 56, 22'de de kere var. O zaman 6 kalır diye söyleyebileceğiz. Yani son 3 basamağa bakarak 8'e bölünmeye karar vermiş olacağız. Şimdi bu sayının rakamları birbirinden farklı demiş. O zaman 8'e bölümünden kalan soruluyor. Bu 8, buranın 1 olursa sağlar. 16 oldu. Sonra kim olursa sağlar. Birden sonra devam edeceğiz. 56 olursa sağlar. 96 olursa sağlar. O zaman burada 5 bu durumu sağlamaz. Rakamlara farklı dediği için 1 ile 9 bizim bölmemizi sağlatacak demektir. Şimdi de 9'a bölünmede aynı 3'ün mantığıyla düşüneceğiz. 3'te rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katıydı. 9'da da rakamlar toplamı 9 ve 9'un katı olacak. Yani burada o zaman şöyle bir kural çıkıyor karşımıza. 9'a bölünen her sayı 3'e bölünür. Ama 3'e bölünen her sayı 9'a bölünmez. Bunu unutmayacağız. Çünkü 6 3'e bölünüyor ama 9'a bölünmez. Ama 18 hem 3'e bölünür hem 9'a bölünür. Evet. 21 basamaklı sayının 9'a bölümünden kalan diyor. O zaman şimdi bakacağız. 21 basamaklı 3 tane var. 5'ten 7 tane var. 5 çarpı 7 artı. 7'den de 7 tane var. Artı. 1'den de 7 tane var.
O zaman bunların toplamı burası 35 yapar. Direkt 35'in kalanına da hareket edebilirsiniz. 35'ten kalan 8'dir. 49 kalan 4'tür. 7 ya da bunların sonucunu bulup ona göre de hareket edebiliriz. Ya da direkt yapacağımız işlem bunların her birinde tek tek kalanı bulabiliriz. Ya da şu üçünün toplamı, 3 rakamın toplamını 7 ile çarparak işte 5, 7, 1'i topladım 13, her birinden 7 tane olduğu için 7 ile çarptım 91. 91'i 9'a bölersem ne kalır? 1 kalır demektir. 10'a bölünmede birler basamağında 8, 0 varsa sayı 10'a tam bölünür. Birin dışında bir sayı varsa kalan o sayı demektir. Bu örneğe bakacak olursak 10'a bölümünden kalan 6. O zaman hemen şu n'nin yerine 6'yı getirip yazacağım. 3 ile tam bölünebiliyor diyor. O zaman 3'e tam bölünme kuralını uygulayacağız. Rakamları farklıdan bahsetmemiş. M'nin en büyük değerini soruyor. 6, 2, 8, 9, 13 yapıyor. 3'e bölünmesi için 5, 15'e tamamlayacağım. 2, 5, 8. En büyük değeri sorduğu için 6 ile 8'in toplamı bize kaçı verecek? 14'ü verecek demektir. Burada belki sıkıntı çekeceğimiz 11'e bölünme kuralıdır. 11'e bölünme kuralı da şudur. Sayı buradan başlayarak artı eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artıların sonucunu 1, eksilerin sonucunu 1 bulup birbirinden çıkardığın zaman eğer sonuç 0, 0 ya da 11'in katı çıkıyorsa sayı 11'e bölünür diye söyleyebiliriz. Örnek verecek olursak sayısının arkadaşlar, evet, bu sayının 11'e bölümünden kalan hemen artı, eksi, artı. O zaman topladım. 3 artı 2 eksi 8. 5 eksi 3 yaptı. Eksi 3'ten kurtulacağız arkadaşlar. Hemen bunu artıya çevirmek için bölen 11 ise 11'e eklersem kalan 8 diye söyleyebileceğiz. Yani burada eksi kalan olmayacaktır. En küçük kalan 0'dır. Eksiden kurtulmanın yolu da hangi sayıya bölünüyorsa o kadar sayı ekleme yapacağız demektir. Sayısı 11'e tam bölünüyor. O zaman hemen artı, eksi, artı, eksi, artı mantığını kurduk. Artıların işte artı 6, eksi 3, artı A, eksi 2. Bu da ne olacakmış? Sonuç bunu 8 artı A. Bu 11'in katı olması için o zaman buraya 3 gelecek demektir. Bitti. En basit yolumuz bu. Yine 25 basamaklı bir sayı diyor.
Artı eksi artı eksi 5 tane var. Bu 5 defa devam ediyor. Şimdi şu kalanı şurada düzeni bulursam aynı şekilde bunu 5 ile çarparak direkt sonuca gidebiliriz arkadaşlar. Evet. Topladık. 8, 10 etti. 6'sı yok. 4 oldu. Pardon. 8, 9, 3 kaldı. Bu 3'ten burada tam 5 defa var. 5 kere çarp 15 oldu. 15'le bölersen 4 kalanını ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. Ya da bunlar tekrar devam ettiği için şuradaki kalan bize sonucu verecektir. 5. Evet. Tekrar orada da aynı şekilde devam edecek durumdadır. Şimdi de gelelim. Asal sayı dediği zaman birden başka pozitif, kendisinden başka pozitif böleni olmayan sayılara biz asal sayı diyoruz. Mesela 2, 3, 5, 7, 9 gibi sayılar asal sayılardır. Aralarında asal dediği zaman ikisini birinin dışında böleni yoksa bu sayılar aralarında asal. İkisinin asal olma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Mesela 6 ile 11 bir asal bir asal değil ama bunlar aralarında asal sayıdır. 25 ile 33 aralarında asal sayıdır. Şuradaki sayıların hepsi aralarında asal. 6 ile bölünmeden bahsedebilmemiz için işte az önce söylemeye çalıştığımız asal çarpanlarına, aralarında asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2 ile 3. O zaman 6'ya bölünme kuralı 2 ve 3'e bölünen sayı 6'ya da bölünür diyeceğiz. 12 aralarında asal şekilde çarpanlara ayrılır. Mesela 2 ile 6 ayrılsın ama arada asal olmaz. 3 ile 4 arasında asaldır. 3 ve 4'e bölünen sayı 12'ye de bölünür diyoruz. 18. Aralarında asal olacak şekilde 2 ile 9'dur. Hem 2 hem 9'a bölünen sayı 18'de bölünür. 30 bir sürü çarpanı vardır. 3 ile 10 aralarında asal. O zaman 3 ve 10'a bölünen sayı 3 ve 10'a tam bölünüyorsa sayı 30'a da tam bölünüyor demektir. 2 ile 15 de düşünebiliriz. O zaman 2, 15 ile tekrar 15'e bölünme kuralı 3 ile 5. Onu o zaman mecburen en şeye getirmede fayda var. 3 ile 10 en kolay çözüm metodu olacaktır. Şimdi bu sayının 6'ya bölünüp bölünmediğine karar verin diyor. Bakıyoruz 2'ye bölünüyor. Birler basamağından aldık. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman sayı 6'ya da bölünür. Hiç düşünmeye gerek yok. 36'ya bölünme kuralı demiş. 36 aralarında asal 4 ile 9'dur arkadaşlar. O zaman en büyük olması için şuranın kaç olursa tam bölünür? 4'e. 6 olursa tam bölünür. O zaman B'ye 6'yı yazacağım önce. Birinci olarak B'ye 6'yı yazdım.
Şimdi geleceğim. Bir de bize ne istemiş? A ile B'nin en büyük değerini. Şimdi 9'a bölünmeyi sağlayacağız. 8, 9 gitti. Bu 11 etti. 11'den 18'e varmak için 7 oldu. O zaman bu da 7 oldu. O zaman en çok durumu bu 13 yaptı. En azı sorduysa o zaman yapacağımız işlem bunu 2 alacağım. 12 4'e bölünüyor. Sonra da 2'ye göre düşünürsek 9, 8, o zaman buraya da ne gelir? 3 yaptı. Ya da şu 1 ile 2'si 9 gitti. 7 yaptı. O zaman buradaki kalanımız 2 olur. A sayısı 2 olur. O zaman direkt 2 artı 2'den aradığımız sonucu buluruz. 15'e bölünme kuralından kalan 2 dediğine göre o zaman bu sayı 3 ile 5'e bölümüne bakacağız. O zaman 15'i 3'e bölersem yine 2 şu 2 sayısı ve o zaman bu sayı 5'e bölünürse de 2 kalacak. 3'e bölersek de kalacak. Kaç farklı A sayısı var demiş. Rakamları farklıdan da bahsetmemiş. O zaman birinci şart şudur. 4A 7 2. 2 kalanını veriyor. 4A 7 7. Şimdi geliyoruz. 3'e bölümünden kalan da 2 olacak. 9, 6, o zaman burası bir 1 olur. 4 olur, 7 olur. 1'i yazarsam 5, 9, 2 kalanını veriyor. 4 3'e ekleyerek gidiyorsun. Geldik. 14, 18. O zaman bu 2 olur. 2 kalanını vermesi istiyor. 5 olur, 8 olur. O zaman burada A'nın alacağı değerler karşımıza çıktı. İşte A'nın alabileceği kaç farklı değer var? 6 tane farklı değerimiz varmış diyebileceğiz. Evet. Burada da tespitini zaten yapmış. Evet, sorunun çözümünde düşüneceğimiz bu. 45'e bölünmeden bahsetmiş. 45 aralarında asal 5 ile 9'dur. 23 kalıyor. Bak burada en önemli özellikten birisi budur. Bunun çarpanları 5 ile 9. O zaman ben 5 ile 9 şu 23'ü 1 5'e böleceğim. Kalan 3. O zaman bu sayı 5'e bölünce 3 kalacak. 23'ü bir de 9'a böleceğim. Kalan 5. 9'a bölünce de 5 kalanını verecek. Buna uymak zorundayız. Şimdi geliyoruz. X'in alacağı kaç var? 5'e bölümünden 3 kalacaksa sayımız 6, x, 8, 3. 6, x, 8, 8. 3 kalanını veriyor. İki durumda da 3 kalanını veriyor. Şimdi 9'a bölünce 5 kalacak. 8, 11, 17.
O zaman 5 kalanını vermesi için 17 kaç olması lazım? 23 olması lazım. 6 olur. Birincisi 6'yı buldum. Geldim buraya. 16, 22, 23 olursa tam bölünme oluyor. 1 olur. Tamam. Aradığım sonuç 6 ile 1. Yani toplam 7'dir. Evet arkadaşlar, bugünlük bölme bölünebilme kurallarını bu şekilde gördük.